Değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel romantik kareleri topladım arkadaşlarım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar yaparım sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Güle güle arkadaşlarım. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.